Sevgili arkadaşlar, Türkiye neden gelişemiyor? Bunu size dilimin döndüğünce 7 maddede anlatmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Tabii ki aslında bu Türkiye'yi anlatırken Ortadoğu toplumlarının da genelde hepsi böyle. Şimdi bir ahlaksız ticaret. Ahlaksız ticaret sadece bizde yok. Ortadoğu toplumlarının hepsinde var. Batı'da da mevcut. Batı ahlaksız ticareti sadece kendi toplumunu rahat yaşatmak için yapıyor. Aynı zamanda ahlaksız inanç var sevgili arkadaşlar. Ahlaklı bir şekilde bir iman etme, inanma da yok maalesef Ortadoğu toplumlarında. Hep çıkara bağlı şeyler yaşanıyor ibadette bile. 2. İlkesiz siyaset. Siyasette bulaşanlar genelde hep köşe dönmek için geliyorlar. Yani halka hizmet, ülkeyi bir yere getirmek için değil. Maalesef işte İsmet İnönü bu konuda şöyle bir hata yapmıştır. 1950'den itibaren çok partili sistemi getirdiği için bence büyük hata yapmıştır. Çünkü demokrasinin ne olduğunu bilmeyen bir topluma çok partili siyaseti getirdiğiniz zaman böyle henüz gelişmemiş toplumlarda ahlaksızlık, niteliksizlik, ilkesizlik devam eder. 3. Niteliksiz eğitim. Evet, 1950'den sonra eğitimde çok büyük değişiklikler yapılarak Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmaya çalıştığı o eğitim sistemi alt üst oldu sevgili arkadaşlar. Özel okullar, özel üniversiteler çoğaltıldı. Eğitim paraya bağlandı. Parası olan okuyor, olmayan okuyamıyor. Ama Batı böyle düşünmüyor. Batı kafası çalışan insanları hemen alıp götürüp eğitip kendi istedikleri gibi kullanıyorlar. 4. Emeksiz zenginlik. Evet, bu da 1980'de Özal'dan sonra başlayan bir olay. Vatandaşım işini bilir, memurum işini bilir dediler. Ve ondan sonra gelen siyasetçiler hep milleti üçkağıtçı yaptılar. 5. Vicdansız haz, yani merhamet bitmiş durumda. Yaptığı iyiliği bile böyle haz alarak birilerini ezerek yapan bir toplum haline geldik. 6. İnsaniyetsiz bilim, insana dayalı bir bilim değil de, yani topluma faydalı veren bir bilim değil de sanki böyle toplumu kullanan siyasetçilerin ve paraya hükmedenlerin istediği şekilde yürüyen bir bilim haline geldi. Gerçekten bilim yapanlara destek olunmuyor. Makarnayla köprü yapanlara destek olunursa bilim ilerleyemez tabii ki.
7. Gösterişe dayalı ibadet. Zaten maalesef Müslümanlar ahlaksızlıkta bir numaralar. Yani %80-90'ı maalesef böyle. Muaviye'nin siyasi figür olarak ortaya çıkmasından itibaren zaten kendi ahlaksızlıklarını dini kılıfı olarak kullanmaya başladılar. Zaten Kerbela'dan sonra da bu daha da büyümeye başladı. Allah'ın mescitlerini yıkıp yerine cami diye yeni bir ibadethane icat ettiler. İşte işi cuma gününe bağladılar. İşte oruç tutun, namaz kılın, o kadar, sanki İslam dini bundan ibaretmiş gibi bir takım şeylerle ne oldu? Dinin şekilsel yapısını, anlayışını değiştirmeye başladılar. İşte o yüzden de Allah hangi toplum neyi hak ediyorsa dağına göre kar yağdırıyor ve bulunduğumuz durum ortada. Şu an dünyanın %97-98'i işte böyle negatif birimler, şeytani birimler, şeytani düşünceye sahip birimler tarafından yönetiliyor. O yüzden rahmaniyete dönemediğimiz sürece daha kötü günler yaşayacak insanoğlu. O yüzden herkes kendine gelmeli. Hepinize saygı sevgiler sunuyorum.